İyi günler sevgili izleyiciler. Çok tuhaf günler yaşıyoruz. Özellikle iktidar kanadında bir garip panik havası var. İşte mesela Ahmet Davutoğlu kalktı dedi ki Erdoğan'ı tasfiye edecekler. Şimdi bakıyorum bugün üçüncü gün olacak neredeyse. Çıt çıkmıyor. Aslında Ahmet Davutoğlu'nun söylediği çok açık bir darbe iması. Yani hani 27 Mayıs'tan söz etmek ya da işte Tayyip Erdoğan nasıl gider diye sormak falan darbe iması oluyor. Eski başbakan, çok önemli makamdan gelen ve belki de şöyle bile diyebiliriz, AKP tarihinde en yüksek oyu alan genel başkan bunun döneminde oldu. Ahmet Davutoğlu Tayyip Erdoğan'ın tasfiye edileceğini söylüyor. Ve şu ana kadar AKP'den hiç tepki yok. Neden? Bilemiyorum. Ama ne bileyim işte İlker Başbuğ kitabında yer alan bir cümle nedeniyle işte darbe iması yapıyor diyor. Ben dünyada seçim olmadan giden bir takım iktidarlardan söz ediyorum. Onu bahane edip işte darbe çağrısı yapıyor diyorlar. Ama çok açık bir şey var değil mi? Evet, tasfiye edilecek. Şimdi burada şunu görüyoruz. İktidarın tepesinde çok ciddi bir panik var. Ve bu panik MHP tarafından da iyice körükleniyor. MHP körükledikçe saray tarafı da gördüğüm kadarıyla hayli endişeli. Çünkü mesela bu konuşmayı hazırladığım gün 20 Ocak. 20 Ocak 10 saat sonra, 15 saat aşağı yukarı, evet 10, 12 saat sonra Amerika'da başkanlık resmen devir teslim töreni yapılmış olacak Amerika'da ve işte herkes heyecanla bekliyor. Bir olaylar çıkar mı? Ama esas yani bugün yarın olaylar çıkmasının hiçbir önemi yok. Çünkü sonuçta Biden başkanlığa <clears throat> oturacak ve ondan sonra dünya ona göre yeniden pozisyon alacak. Avrupa Birliği'nin de beklediği o, Çin'in beklediği o, Rusya'nın beklediği o. Neden? Çünkü tuhaf bir Amerikan başkanlık döneminden sonra 4 yıllık yeni bir başkan geldi. Hani eskiye dönüş öyle falan gibi de değil. Çünkü Trump'ın bazı yaptıkları var. Onlar ne olacak diye bekleniyor. <clears throat> Elbette bunu Türkiye'de de çok ciddi bir şekilde bekliyorlar ve bunun endişesi var. Neden? <clears throat> Bir kere Trump'ın Dışişleri Bakanı'na getireceği söylenen kişi dün kalktı, dedi ki S-400'leri alan bir NATO ülkesi kabul edemeyiz dedi. Türkiye'ye söyledi yani. S-400'leri alıyorsan <clears throat> bir NATO ülkesi olarak biz bunu kabul edemeyiz dedi. Şimdi olacak şey değil, değil mi? Bu panik yaratıyor. Çünkü Amerika söylediği zaman önemli.
Yani hani ey Amerika falan, bu düzen geçmeyebilir. Gelelim şimdi bakın esas MHP'ye. O sorun çok büyük aslında. MHP son günlerde çok atak durumda. Bunu daha önce televizyon konuşmamda kısaca anlatmıştım. Burada da hemen özetleyeyim, o konuya geçeyim. Şimdi MHP için, genel başkan için özellikle hem AKP çevreleri hem de işte bir takım kendine liberal diyen, hatta CHP takımı bile, ya Devlet Bey son derece sorumlu davranıyor. MHP'nin işte genç kadrosunu ki ateşlidir, ülkü ocakları falan, onları sokaktan uzak tutuyor. Ben de o zaman da söylüyordum, şimdi de söylüyorum. Yani böyle bir çok iyi niyetten dolayı falan uzak tutma değil. Çünkü MHP şöyle bakar hep 60'tan bu yana, yani Alparslan Türkeş'in <clears throat> darbenin en güçlü ismi olup ondan sonra siyasete atılıp Milliyetçi Hareket Partisi'ni kurması. <clears throat> Ondan öncesi Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'dir. İşte onun adını değiştirdi falan. O dönemden bu yana MHP hep devletin içindedir. Ayrıca kendini devletin bir parçası olarak gördüğünden bir takım suç sayılan eylemleri de son derece doğal karşılar ve buna karşı çıkılmasını da bir tür vatan hainliği falan diye kabul eder. Neden? Çünkü özellikle 60, 70, 80'li yıllarda komünizme karşı mücadelede en etkin devlet dışı güç olarak biliniyordu. Ve o zaman tabii bir takım saldırı olaylarına, hatta ölümle sebebiyet veren bir takım olaylarda bile MHP'lilerin kollandığı söylenirdi. Ha bu yalan mı? Hayır değil. Zaten kendileri de biliyorlar. Bu çok da saklanacak ya da çok söylenmesi de çok tuhaf bir şey değil. Fakat şimdi o dönemlerde kimsenin pek hatırlamadığı belki, hani ülkü ocakları, MHP gençleri, MHP olarak komünizme karşı devletin yanında yer alırken, hani solcularla çatışırken öbür taraftan bir de İslamcılarla araları iyi değildi. Yani Milli Selamet Partisi Akıncılar diye bir şey kurmuştu. Mesela onunla MHP aslında geçinemezdi. Çünkü neden? Akıncılar işte Türkiye'ye şeriat getirmek isteyen, işte din devleti kurmak isteyen, o uğurda da çalışan işte Milli Selamet Partisi'nin gençlik kolları gibiydi. Onun bazı uzantıları vardı, partinin kabul etmediği, ben bunlarda yokum falan diye. Ama o tarihlerde Milliyetçi Hareket Partisi daha ziyade Türkçü, antikomünist, vatansever, milliyetçi öyleydi ve hani din konusunda çok da böyle aktif değillerdi. Bu 71'den sonra oluşmaya başladı. Ondan önce ya bayağı dokuz ışık diye bir zaten doktrin vardı. Yani orada böyle İslam dini çok önemli falan değil. 70'lerin sonuna doğru MHP bunu kavradı. Daha doğrusu Alparslan Türkeş din üzerinden daha etkili oluruz. Çünkü niye? Akıncılar var, onları bastıracaklar.
Oraya dönüştü. Ondan sonra da işte şimdi baktığınız zaman AKP, MHP aslında taban olarak baktığınızda pek farkı yok. İki tarafta son derece hem dindar hem de dinci. Yani tabanlarda dindar ağırlıklı ama üst yukarıya doğru çıktıkça dincilik ağır basıyor. Bunu da not ettikten sonra gelelim son günlere. MHP lideri Bahçeli anladığım kadarıyla bir panik yaşıyor. Nedir bu panik? Değiştirilme paniği. Yani şey demişti ya Tayyip Erdoğan 15 Temmuz'dan sonra bu MİT müsteşarıyla Genelkurmay Başkanı'nın niye değişmiyor diye. O da dere geçilirken at değiştirilmez demişti. O konuda hala değiştirmediğine göre hala dereyi geçiyorlar. <clears throat> İşte dere geçilirken bir ihtimal Bahçeli'nin değiştirilmesi gündeme gelebilir. Niye? Çünkü Bahçeli anlaşıldığı kadar birkaç arıza çıkarıyor. Yani en bilineni işte HDP kapatılsın diye yüksek sesle söylemesi. Yani bunu herkes oraya bakıyor ama altta başka bir takım gelişmeler olduğunu ben tahmin ediyorum. Ve Tayyip Erdoğan'ın da tavrı görüyorsunuz, İyi Parti'ye yönelik bir el uzatması var. Şimdi <clears throat> Ankara saray çevrelerinden aldığım bilgiye göre MHP'nin çağrısıyla sarayın çağrısı örtüşmüyor. Bahçeli Meral Akşener'e eve dön dedi. Onun eve dön dediği iki anlamlı. Bir, ya bırak kızım bu işleri artık döneni bile anlamına, ama esas tabii yani işin espri tarafının esas tarafı gel tekrar partiye. Yani MHP'yi gel büyütelim. Sen de ciddi bir güç sağladın. Bende de var. Birleştirirsek iktidara bile ortak oluruz. Daha büyük ortak oluruz. Tayyip Erdoğan'ın çağrısı ise MHP'ye katıl değil, Cumhur İttifakı'na katıl. Yani sen de gel burada yer al. O zaman ne oluyor? MHP, İyi Parti ve işte AKP. Hepsi birden toplandığı zaman anayasayı rahat değiştirecek bir çoğunluğa kavuşabiliriz umudu var. O çağrı yapıyor. İşte Bahçeli de bundan korkuyor. Ama aynı oranda da Tayyip Erdoğan Bahçeli'den korkuyor. Bakın şimdi neden. Niye anlattım başta, oraya döneceğim. Hani MHP'nin devlette çok güçlü olduğu dönem. O İslamcılarla olan çatışmasının intikamını Tayyip Erdoğan 2002'den sonra bir şekilde aldı. MHP zaten kendini muhalefette konumlandırmıştı. Ve MHP'li gençlere, MHP'nin o aktif hatta saldırgan ekiplerine aman vermedi. Ve herhangi bir şekilde yani bir sokak kavgasında bile karakola düşen MHP'liler, ülkü ocaklılar ya da işte benzeri derneklerin mensupları sırtları sıvazlanarak kapıdan çıkarılmadılar. Bayağı içeride eziyet bile gördüler. Hatta hani coplandıkları falan konusunda bile pek çok duyumum var. Yani kendi anlattıkları, hani şu olayda şu oldu tabii ki diyemem. Ama bunlar hep yaşandı. Şimdi Bahçeli bundan rahatsızdı ve işte hani o gençlere sokağa çıkmayın falan o O anlamda söylenmişti o. Çünkü niye? Koruyamıyor. Kendi grubunu koruyamıyor. Şimdi MHP'de genel başkan gençlerini, aktif elemanlarını, bağlı dernek ve kuruluşları koruyamazsa işte o zaman içeride sorgulanmaya başlar. Çünkü öyle bir yapısı var bir de oranın. Yani arkadaş ben bu kadar militanım, sen beni koruyamıyorsun. Gelelim nereye kadar? İşte 2015 seçimleri. 2015 seçimlerinin sonunda Bahçeli'de bir değişim oldu önce. Önce bir işte HDP ile bir olmam deyip Tayyip Erdoğan'a bir alan açtı. Halbuki o sözü hiç söylemese ve Deniz Baykal'ı meclis başkanı seçilse, ondan sonra da HDP'yi dışarıda bırakacak, belki dış destek alacak ama bir hani CHP ile birlikte bir iktidar ortaklığı olsa AKP'yi o zaman bitirirlerdi. Çünkü Tayyip Erdoğan dışarıda, Cumhurbaşkanı, süresi bitince güle güle denilecek. Fakat Bahçeli anladı. Buradan ben hasar görürüm. İlk zeytin dalını uzattı ve Tayyip Erdoğan'a bir alan açtı. Ne yaptı Tayyip Erdoğan da? 45 gün vakti geçirtti. Ondan sonra seçime gitti. Sonucu biliyoruz. Fakat işte o arada Tayyip Erdoğan'a karşı Bahçeli dozunu arttırdı görünüşte muhalefetin ve zorladı başkanlık sistemine doğru. Orada da büyük destek oldu. Dikkat edin. Hem anayasa oylaması yapılması, yani değiştir o zaman kardeşim demesi, hem de oradan seçime gitmesi hep Bahçeli'nin operasyonları sonucudur. İşte 15 Temmuz Bahçeli için dönüm noktası oldu. 15 Temmuz'dan sonra AKP tarafından devletin içine sokulmuş olan cemaat mensuplarının hepsi tasfiye ediliverince büyük boşluğu özellikle yargıda ve emniyette MHP'liler doldurdu. Şu anda MHP o açıdan çok rahat. Bahçeli altın günlerini yaşıyor. Çünkü özellikle polise muazzam bir şekilde kendi adamlarını soktu. Yani MHP'lileri, ülkü ocaklıları ve yan diğer kuruluşlarda. Yargıda büyük çoğunluğu elde ettiler. Yani devletin vurucu güçlerinde, vurucu güç derken şey olarak söylemiyorum. Hani fiili vurucu güç değil, yani yargı vurucu gücüdür. Niye? Çünkü harekete geçtiği zaman yargı yoluyla müthiş işler yapılabilir. Aynı şekilde güvenlik konusunda da. Sade vurup öldürme değil, hakim olma ülkeye. İşte Tayyip Erdoğan bu tehlikeyi gördü. Yani kendi kontrolünde ama ekipler MHP'li. Yani her an farklı tarafa kayabilirler. İşte o zaman belli ki Akşener'i acaba devreye sokabilir miyim dedi ve o sırada işte MHP'nin eylemleri başladı. Bakın aynı gün içinde iki gazeteci, bir avukat.
Saldırıya uğradı. Pardon, bir gazeteci, bir siyasetçi ki hani iddialı bir parti olma yolundaki Gelecek Partisi'nin genel başkan yardımcısı ve MHP'nin eski avukatlarından, Ülkü Ocakları'nın eski genel başkanı, avukat olan saldırıya uğradı. Hemen arkasından Bahçeli <clears throat> bütün kendi ekibi bu saldırıları adeta üstlenirken, çünkü hoşa gitmek, iyi oldu demek de bir anlamda üstlenmek demektir. Ben böyle bir şeyi kabul etmiyorum, yok biz yapmıyoruz, bizi tuzağa itiyorlar deyip 3 gazetecinin adını, kimdi onlar? Biri Taha Akyol, Elif Çakır ve Yıldıray Oğur'un adını verdi. Bunların hepsi eski AKP takımı, şimdi hafiften muhalefet yapanlar ve onların adını vermekle hedef haline de getirdi. Şimdi buradan anladığım şu oluyor, özetleyip bitireceğim bugünkü sohbetimizi. Niye Bahçeli bunları yapıyor? Diyor ki, arkadaş beni dışlama. Meral Akşener'i falan benim yerime koymaya kalkma. Eğer beni dışlarsan ben ortalığı karıştırırım. Peki diyeceksiniz ki ya iktidardan düşünce, işte 15 Temmuz'dan bu yana devletin içinde yapılanan MHP'lilere güveniyor. Polis onlarda. Gidin çevik kuvvete. Orada İslamcı o kadar yok. Hepsi bozkurt işaretleriyle dolaşıyorlar. Güneydoğu'daki bütün o özel harekatçılar, hatta Tayyip Erdoğan'ı koruyan özel harekatçılar, hiçbiri İslamcı gençlikten falan gelmedi ki. Hepsi MHP'nin altyapısını. Orduda kalan subaylar, onlar da MHP. Yani ordu zaten MHP'lidir. Polis MHP'li. Yargının büyük bir bölümünü MHP ele geçirdi. Hakimler Savcılar Kurulu'nda ağırlıkları var. Ha, o zaman diyor ki arkadaş beni dışlarsan öyle bir ortam yaratırım ki sen bile nefes alamazsın. Türkiye şu anda bunu yaşıyor. Yani esas çatışma dışarıda efendim muhalefet ediyorlar. MHP'ye laf söylüyorlar. O ağır konuştu. Vay sen MHP'ye nasıl laf edersin? Tabii o kadrolara o söyleniyor. Onlar ne bileyim işte belki o kadar da derin hesap yapamadıkları için ne yapıyorlar? İşte vay efendim Orhan Uğuroğlu genel başkanımızı mı eleştirdin? Sen kim oluyorsun? Saldırıyor. Vay Taha Akyol. Ya işte Yıldıray Oğur diye. Ama işin özünde bu var. Yani diyor ki arkadaş beni sakın dışlamaya kalkma. Şimdi gelelim en başa. Ne anlattılar bize? Koalisyon olmayacak artık. Bundan sonra koalisyon hükümetleri yok. Artık istikrar olacak. Halbuki o zaman ben hep şunu söylüyordum. Ya görünüşte belki olmayacak ama kirli koalisyonlar olacak. İşte şimdi tekrar soruyorum. MHP ile aslında bir koalisyon var şu anda.
Yani Tayyip Erdoğan tamam %50 almış gibi başta oturuyor ama partisi öyle değil. MHP'ye muhtaç. Parlamentoda 300'ü geçmek, hatta anayasa değiştirecek sayıya ulaşmak istiyor. O zaman muhtaç ama açıktan bir koalisyon sözleşmesi olmuyor. İşte buna kirli koalisyon diyordum. Türkiye bunu yaşıyor ve belki de Tayyip Erdoğan bunun bedelini ödeyecek. Tek başına iktidarda kalmak isterken koalisyon kurduğu ortaklarının ağır bir şekilde darbesine maruz kalacak. Evet, bugün bu kadar. Bu konuyu önümüzdeki günlerde zannediyorum kamuoyunda da çok tartışılacaktır bu konu. Ben size bir <laughs> giriş yapmış oldum. Evet, hoşça kalın diyorum.